Birinci tema, Erdemler. Dördüncü dinleme metni. Sana kimse inanmaz. Sürekli yalan söyleyen birini kimse dinlemez. Sürekli yalan söyleyen birinin sözleri bir süre sonra karşısındakinin kulaklarına ulaşmaz olur. Artık kimse ona inanmaz, kimse onu dinlemez, sanki dilsizleşmiştir. Tıpkı az sonra dinleyeceğiniz hikayede olduğu gibi. Bir adam eğlenmek için "Yangın var, yangın var" diye bağırmış. Bu sesleri duyan itfaiyeciler hemen gelip merdivenlerini ve hortumlarını çıkarmışlar.
İtfaiyeciler bundan sonra ne yapmış olabilirler?
Her yere bakan, yangın olmadığını gören itfaiyeciler malzemelerini toplayıp gitmişler.
İtfaiyecilerin gelip gittiğini gören adam sizce ne yapmıştır?
Bunu çok eğlenceli bulan adam birkaç gün sonra aynı şeyi tekrarlamış. İtfaiyeciler yine hızla gelmişler, her yeri kontrol etmişler. Yangın olmadığı için rahatlamışlar ama bir hiç uğruna çağrıldıkları için çok sinirlenmişler. Bu durum, perdenin arkasına saklanarak pencereden olanları izleyen adamı çok eğlendirmiş. Bir gün adamın evinde gerçekten yangın çıkmış. Adam korkuyla bağırmış. "Yangın var! Yangın var! Gerçekten yangın var! Yangın var!"
Sizce metnin devamında neler yaşanmıştır?
İtfaiyeciler sesi tanımışlar. "Öf, yine mi aynı adam? Bu sefer bizi kandıramaz. Hiçbir yere gitmiyoruz," demişler. Böylece adamın evi yanmış, kül olmuş. Brigitte Lebe, Michel Puech. Gerçekten ve Yalancıktan.